HDP diye bir parti yok şu anda seçime giren. Yani ama onunla ilgili tahmin yürütenler Milliyetçi Hareket Partisi ve özellikle Cumhur İttifakı'nın en büyük paydaşını, ortağını yani AK Parti'den sonra görmezlikten geliyor. Bu bir kıskançlık, bu bir sahada gördükleri ve başlarına geleceği bildikleri için böyle şeyler yapıyor. Bu algıyla artık bu milleti kesinlikle kandıramazsınız. Vatandaşa tepeden bakarak hem partinize zarar veriyorsunuz hem Urfa'daki insanlara hakaret ediyorsunuz. Biz gittiğimiz yerde bir oy Reis-i Cumhur'a, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, bir oy da MHP güçlensin diye Milliyetçi Hareket Partisi'ne diyoruz. Biz daha kendileri Sayın Cumhurbaşkanı'nın adaylığıyla ilgili belirsizlik yaşarken 2 yıldır sahadayız. Bakın adım adım Anadolu, il il. Bundan sonra adım adım ilçe ilçe Anadolu, bütün köyler, ilçeler, esnaf gezileri, komşu gezileri. Bunların hepsini 2 yıl içerisinde yaptık ve en sonunda da Türkiye'de 12 miting yaparak Genel Başkanımız bunu taçlandırdı. Ve her gittiğimiz yerde adayımız belli, kararımız net. Adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de parlamento içerisinde güçlenmesi için oylarımızı arttırmamız lazım. Allah'ın izniyle Türkiye'nin her yerinde patlama yapacağız. Sadece burada değil bakın. Şimdi bugün İzmir'deki arkadaşlarla görüştüm. Ankara'daki arkadaşlarla görüştüm. İstanbul'daki arkadaşlarla görüştüm. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları sürekli yukarıya çıkıyor ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmişte ihanet edenlerin hepsinin oyları aşağıya doğru çekiliyor. Dolayısıyla hiç kimse bizi de kıskanmasın. Biz bu ülkenin dinamosuyuz. Milliyetçi Hareket Partisi ve milliyetçiler Türkiye'nin harcıdır. Bakın, Kelimetullah'ı bütün dünyaya yayma davasını yürüten insanlardır. Yine söylüyorum ve altını çizerek, biz önce ülkem, sonra milletim, sonra partim ve sonra ben desturuyla hareket eden bir siyasi partiyiz. Onun için hiçbir zaman bizim gerçekleştirdiklerimize bu ülkede onlar hayalle bile kavuşamazlar.